Şehirden Haberler programı sizlere Konya'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor sevgili izleyenler. Şu anda yanımda çok başarılı bir beyefendi var. Fatih Bey ile birlikteyiz. Kendileri bu bölgede erkek kuaförü sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Biz de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım erkek kuaförü alanında ne gibi çalışmalar yapıyoruz? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Fatih Bey, hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de sizlerin misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk. Teşekkür ediyoruz. Öncesinde işlemlerden bahsetmeden evvel biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz?
Şu an yirmi bir yıldır bu sektördeyim.
Evet, yirmi bir yıl aslında uzun zamandır bu sektörün içerisinde faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz. E, hatırı sayılır bir sene. Şimdi artık ben bu yirmi bir yıllık tecrübeyi dinlemek istiyorum. İşletmemizde hangi işlemleri yapıyoruz?
İşletmemizde e, saç kesimi, sakal kesimi, cilt bakımı, saç bakımı, manikür, pedikür, e, saç botoksu, keratin düzleştirme, perma, yani erkeklerin aklına gidebilecek tüm hizmetleri veriyoruz.
Evet, aslında bir erkek kuaföründe olması gereken tüm hizmetler, hatta biraz da olması gereken hizmetlerin dışında olan ekstra hizmetleri de siz burada gösteriyorsunuz. Aslında birazdan bir yan ekranda işletmemizi çok daha detaylı göreceksiniz ve ne demek istediğimizi çok daha iyi anlayacaksınız. E, kuaförünüz oldukça kapsamlı. E, kapsamlıdan ziyade bunu sizlerden dinlemek istiyorum. Çünkü kuaförümüzde, e, salon bir, salon iki, V I P, çocuk, aslında birçok bölüme ayırmışsınız burayı. Biraz da erkek kuaförümüzün içerisindeki, e, odalardan bahsedelim. Kaç çeşit odamız var şu anda işlem odalarımız olarak?
Tabii ki şu an üç çeşit işlem odamız var.
Hı hı.
üç koltuklu bir salonumuz, üç koltuklu ikinci salonumuz ve tek kişilik V I P salonumuz var.
V I P.
Bunun dışında aynen burası V I P salonumuz.
Şu an bizim bulunduğumuz yer mesela V I P salon değil mi?
Bunun dışında iki koltuklu çocuk bölümümüz var.
Hı hı. Evet.
Ayrıca cilt bakım odamız var.
Evet. Cilt bakım odası ayrı, V I P odası ayrı. Şu anda biz röportajı V I P odasında yapıyoruz. Peki bu V I P odasında olan hizmetler neler? Aslında V I P dediğimizde hangi işlemleri kapsıyor? Bunları da dinleyelim sizlerden.
Yani V I P aslında tüm hizmetleri verebiliyoruz V I P odamızda ama V I P oda kişiye özel bir oda demektir.
Hı.
O yüzden sadece kişinin kendisine özgü bir odada hizmet alabiliyor.
Evet. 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 Sadece tek kişilik bir oda, e, aslında tüm işlemler de var.
Var.
Yapılıyor ama sadece kişiye özel, e, başka insanlarla birlikte olmak istemeyenler, yalnız, e, işlemini görmek isteyenler burayı tercih edebiliyor. Aynı zamanda çocuklarımızın da tıraş olabileceği çok tatlı bir, e, çocuk odası da var, çocuklar için yapılmış olan.
Aynen.
E, aslında söylemiş olduğum gibi çok, e, büyük bir kapasiteye sahip erkek kuaförsünüz. E, burada, e, sizi diğer erkek kuaförlerinden ayıran özellikleriniz neler Fatih Bey? Ben sizlerden bunları da duymak istiyorum.
Tabii ki öncelikle ilk sırada hijyen önemli geliyor. Şu aralar tabii biliyorsunuz pandemi boy gösteriyor. O yüzden insanlar maskeye, hijyene çok önem veriyorlar.
Evet. Evet.
Biz de bu yüzden en hijyenik şekilde insanlara hizmet verebiliyoruz.
Evet.
Daha sonrasında, e, kişiye özel saç kesimi ve tasarımı yapabiliyoruz.
Hmm.
E, bu anlamda da insanlar bizi tercih ediyorlar.
Evet.
Kişiye özel derken hani nasıl, neyi kapsıyoruz kişiye özelde?
Yani kişinin kıyafetine, işine, mesleğine göre tasarımlar yapabiliyoruz.
Hmm, anladım. Yani hayalimizdeki o saç tasarımını siz gerçeğe dönüştürebiliyorsunuz aslında.
Aynen öyle.
Kişiye özel çalışıyoruz. Aslında zaten en önemli olan şeylerden bir tanesi de budur. Ee, size bir saç modeliyle geliriz. Ben bu saç modelini yapmak istiyorum ama o ko-, koltuktan faciayla da kalkabiliyoruz bazen. Bu yüzden bence müşteriyle kuaförün arasındaki ilişkinin de en üst seviyelerde tutulması lazım. Peki sizin müşteri memnuniyetleriniz nasıl? Geri dönüşler mutlu ediyor mu?
Tabii ki çok mutlu oluyorlar. Yani geldikleri zaman insanlar yani daha önce hiçbir şekilde böyle bir kuaför görmedim deyip çok mutlu olarak ayrı- ayrılıyorlar.
Evet. Evet. Yani o koltuktan mutlu olarak kalkıyorlar. Siz de işinizi en iyi şekilde yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ee, zaten birazdan Fatih Bey işlemdeyken çekmiş olduğumuz birkaç görüntü görselimiz var. Sizlere bunu da izleteceğiz ve ne demek istediğimizi çok daha iyi anlayacaksınız. Kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz burada?
Şu an on kişilik bir ekibimiz var.
Evet, on kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz. Sizler de bizzat işin başındasınız.
Tabii ki, tabii ki,
Sizler de saç kesimi vesaire bunlarla yakından ilgileniyorsunuz.
tabii ki.
Peki son dönemlerde popüler olan o saç kesimleri, anatomik saç kesimleri vesaire bunlarda uyguluyor musunuz bunları da?
Tabii ki uyguluyoruz. Genelde şu aralar grileştirme işlemi çok moda, rovaçta.
Hı hı. Evet.
E, perma işlemleri genelde rovaçta.
Evet. Aslında son dönemlerde popüler olan tüm işlemleri yakından takip ediyorsunuz ve sürekli çünkü moda kendini yeniliyor. Er-, kadın modası da erkek modası da aynı şekilde.
Aynen.
Siz de bu yenilenen erkek modasına yakinen ayak uyduruyorsunuz. Kullanmış olduğumuz sosyal medya hesabının adını izleyenlerimiz için söyleyelim ki onlar da girip bakıp sizleri çok daha yakından incelesinler.
Tabii ki verelim. Fatih Y L D R M Hairdresser.
Hı hı. Evet, bu kullanıcı adıyla sizlere ulaşabiliyorlar.
Aynen.
Orada eminim ki öncesi sonrası ya da belli başlı saç kesimlerinizi de gösteriyorsunuzdur.
Tabii ki.
Oradan çok daha detaylı görebilirsiniz.
Programımıza katıldığınız ve tecrübelerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Bitirmeden önce izleyenlerimize söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alalım ve röportajımızı bitirelim.
Tabii ki bizim bir sloganımız var. Sloganımız sen değişmeden hiçbir şey değişmeyecek diyoruz ve tüm misafirlerimizi salonumuza bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, değişim için ya da değişimin birinci kuralı diyelim burası. Sizler de burayı tercih etmelisiniz. Sosyal medya hesaplarını çok daha yakından inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda randevu işlemlerini de oralardan halledebilirsiniz eminim ki.
Tabii ki.
Şehirden Haberler programı yolculuğuna Konya'da kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.